Beyşehir. Yemyeşil doğası ve mavinin en güzel tonlarını görebileceğiniz altı yüz elli bir kilometre kare yüz ölçümüne sahip, ülkenin en büyük tatlı su gölü olma özelliğini taşıyan doğa harikası gölü ile Anadolu'nun incisi olarak gözümüze çarpmaktadır. Milli parklar kapsamında koruma altına alınmış olup, bölge birçok yaban hayatına da tanıklık etmektedir. Bölgeye gelen insanlar dışındaki en büyük avcılardan biri olan su yılanının gerçekleştirdiği sazan avına şahitlik ediyoruz. Gördüğünüz yılan türü görünümü itibarıyla her ne kadar Anadolu engerek yılanına benzerlik gösterse de kahramanımız tamamen zehirsiz ve zararsız bir yılan türü olan tatlı su yılanından başkası değildir. Görmüş olduğunuz bu yılan yaklaşık bir metre uzunluğunda olup deniz canlıları haricinde insanlara zarar vermeyen, ayrıca insanlardan daha çok ürken bir yılan türüdür. Şu ana kadar ziyaret ettiği tüm kara parçalarında insanlardan ürktüğü için kendine farklı bir ortam aramaktadır.
Su yılanlarının bir özelliği diğer türlerle benzerlik göstermekte. Bu yılan türü de diğer yılan türleri gibi ağız boyutunun yaklaşık sekiz dokuz kat büyüklüğünde bir besini kolayca sindirebilmektedir. Görmüş olduğunuz bu yılan avladığı bu balık ile yaklaşık dört beş gün boyunca bir daha av yapma ihtiyacı duymayacaktır. Keskin dişleriyle avını etkisiz hale getirmekte zorlanmamakta ve sindirmek için doğru zamanı kollamaktadır. Zira avını sindirdikten sonra belli bir süre hareketsiz kalmak durumundadır. Gördüğümüz kadarıyla kahramanımız bu kaya parçasını da beğenmemiş gibi duruyor. Bir başka kaya parçasında şansını deniyor.
Burada da pek rahat etmişe benzemiyor. Kahramanımız avını tamamen yuttu ve gördüğünüz gibi bir süre hareketsiz kalıyor.
Yeşil ve mavinin buluştuğu İç Anadolu kentinde, Konya'da, Anadolu'nun incisi konumundaki Beyşehir'de bir doğal hayata tanıklık etmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.